Mutlu Yaşam Derneği Gazimağusa Suriçi'nde hizmete girdi. Kısa adı MUYADER olan Mutlu Yaşam Derneği hem kente canlılık katmak hem de bölge insanına çeşitli faaliyetlerle katkı sağlamak hedefiyle kuruldu. Mutlu Yaşam Derneği Başkanı Mete Mutlu Balkız, BRT'ye derneğin amacı ve faaliyetleri hakkında bilgi verdi.
Bu ekiple bir de mutluluk hepimize lazım diyerek bir yola çıktık. Güzel de bir koro çalışmasıyla başladık aslında. Baktık ki hepimiz mutluyuz. Bir de biliyorsunuz bu korona dönemi çok sıkıntılı geçti hepimizin üzerinde. Bir de hayatın sırrı olarak hepimiz şunu fark ettik ki mutluluğa odaklanmamız lazım. Yani mutlu olmak için çaba sarf etmemiz lazım. Bunun üzerine girişimde bulunduk. 29 Temmuz 2022'de derneğimiz tescil aldı, kurulduk. Sonra da kendi çabamızla lokalimizi bu hale getirdik. Faaliyetlerimiz başladı. Koromuzla Ekim'de Uluslararası Korolar Festivali'ne katıldık. Expo'ya, Hatay'a. En iyi koro seçildik orada. Onu da söylemeden edemeyeceğim.
Harika, tebrikler, tebrikler.
KKTC'yi gururla temsil ettik. Hep faaliyetlerimize devam ediyor. Bireyin mutluluğuna, bireyin mutluluğu toplumun mutluluğuna sirayet edecek. Toplum mutlu olduktan sonra bu KKTC'nin tanıtımına da faydalı olacak. Çünkü hedefimiz uluslararası alanda çabalar göstermek, faaliyet göstermek. Bu sebeple de ilişkilerimiz güçlendi. Ağustos ayında, Eylül'ün başında Makedonya'ya gidiyoruz koro olarak. Oraya davet aldık. Onun dışında diğer ülkelerde de bağlantılarımız var. Basketbol takımımız kuruluyor. 8-12 yaş arası. Onların kayıtlarına başlayabilirler.
Aa, ne güzel.
3 boyutlu tasarım atölyesi Türk Maarif Koleji'nin müdürüyle görüştük. Onların bilgisayar atölyesini kullanıyoruz. Çocukların, çocuklar demeyeyim yani her yaştan kişinin katılabileceği, 3 boyutlu tasarım yapabileceği ve bunları 3 boyutlu printer'dan basabileceği çalışmalar başlayacak.